Excel'in 4. dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Excel'de sık kullanılan formülleri göreceğiz. Zaman kaybetmemek için 10 hücreyi ben kendim doldurdum. Kullanacağımız formüllerle başlayalım. Önce toplamını, bu 10 hücrenin toplamını gösterelim. Daha önceki derslerimizde göstermiştik ama tekrar olsun bizim için. Topla dedim. A1 hücresinden A10 hücresine kadar seçtim. Parantezimi kapattım. Eşittir dedim. Bana cevabımı verdi. Bir diğer sık kullanılan formül max min formülleri. Max min formülleri içinde eşittir dedim. Max dedim. A1 hücresinden A10 hücresine kadar seçtim. Parantezi kapattım. Eşittir dediğim zaman bana bu 10 hücredeki en yüksek sayıyı göstermiş oldu. En küçük sayıyı bulmak için de emin formülünü kullanacağız. E minimum formülünü kullanacağız. Onun için de eşittir dedim. Min dedim. A1 hücresinden A10 hücresine kadar seçtim. Parantezi kapattım. Eşittir dedim. Bana 12 sayısını minimum olarak gösterdi. Bir diğer sık kullanılan formüller ise e-topla formülü. E-topla formülünün de mantığı burada verilen 10 hücrenin içinde bir değer sayı seçeceğiz. Mesela 54 diyelim. 54 eşittir. Üslü sayılarını topla dersek bu formül bize 54 ve üstündeki sayıların toplamını verir. Bunu formüle dökelim. Eşittir dedim. Topla A1 hücresinden A10 hücresine kadar seçtim. Tırnağımızı koyduk. Noktalı virgülümüzü koyduk. Tırnak büyüktür 54 dedik ama eşittir diyelim. 54'ü de içine alalım. Eşittir 54, tırnağı kapattım. Parantezi kapattım. Eşittir dedim. Bana bu sonuç buradaki 10 hücredeki 54 dahil olmak üzere 54 ve üstündeki sayıların toplamını verdi. Bir de 54 ve altındaki sayıların toplamını bulmak için ne yapacağız? Tekrardan eşittir dedim. Topla. Tekrardan hücrelerimi aldım. Noktalı virgül. Tırnağımı açtım. Bu sefer küçüktür, eşittir dedim. 54, tırnağımı kapattım. Eşittir, parantezimi kapattım. Enter'a tıkladım. Bana 54 ve altındaki sayıların toplamını verdi. Peki 54'ü dahil etmeden 54'ün üstündeki rakamları nasıl bulacağım? Onu yapalım. Eşittir. Topla dedim. Tekrardan hücrelerimi seçtim. Noktalı virgül. Tırnak 54 bu sefer eşittir.
54'ten önce büyüktür diyelim. Büyüktür 54. Bu sefer eşittir koymadım. Gördüğünüz gibi tırnağı kapattım. Parantezimi de kapattım. Eşittir dedim. Burada bu sefer 54'ten üstündeki rakamların toplamını bana göstermiş oldu. Bir diğer sık kullanılan formül ise eğer say formülü. Eğer say formülü de bu 10 hücrede gördüğünüz 10 hücredenin bir sayı yazıyoruz. O sayının üstünde kaç tane sayı olduğunu gösteriyor. Mesela 54. 54 dahil üstündeki sayıları söylersek bize 54 ve üstünde kaç tane sayı olduğunu gösterir. Onu da bir formüle dökelim. Eşittir dedim. Eğer say formülünü yazdım. Tekrar aralığımı seçtim. Noktalı virgül tırnak büyüktür dedim. 54 eşittir diyelim ama eşittir 54 tırnağı kapattım. Parantezi kapattım. Enter'a tıkladım. Bana 54 dahil olmak üzere üstündeki kaç tane sayı olduğunu toplamını verdi. 54'ün dahil altını bulalım bu sefer de. Eşittir dedim. Eğer say A1 hücresinden A10 hücresine kadar seçtim. Noktalı virgül tırnak küçüktür eşittir 54 tırnağımı kapattım. Parantezimi kapattım. Enter dedim. 54 dahil altında 5 tane rakam varmış. Peki bunu biz sayı değil de mesela bir malzeme olarak, bir inşaat malzemesi olarak çevirsek, mesela bir dükkan olsa sattığı malzemeleri koysa, işte çimento, boya, işte mala, parke gibi birimleri satışta olsa bunları nasıl gösteririz? Onu da size çok hızlı bir şekilde gösterelim arkadaşlar. Buraya çimento yazıyorum. Çimento, altına boya, altına mala yazdım. Parke, tekrar çimento, parke. Aynılarını yazıyorum ki çok zaman kaybetmeyelim. Boya, boya, çimento. Diyelim biz burada kaç tane çimento sattığımızı görmek istesek bu formülü nasıl kullanacağız? Tekrardan eşittir dedim.
Eğer say, tekrardan hücrelerimi aldım. Noktalı virgül koydum. Parantezimi açtım. Çimento diyorum bu sefer. Çimento, parantezimi kapattım. Enter dedim. 3 tane çimento satışını bana göstermiş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.